Yeni nesil mizahı nasıl bulduğunuzu, son dönemde e, görsel olarak yani e, sahnede, ekranda neye güldüğünüzü soruyorlar. E, başında ben farklı bir şekilde sordum ama bu kadar çok yoğun gelince bir daha sorayım.
Yani mizah bitmeyecek. Yani ben mizahtan kopamam. Ama yani şu iyidir, bu yanlıştır diyemiyorum. Dememeyi de tercih ediyorum. Ama mesela tiyatro bir ansambl işidir. yirmi tane one man show varsa, otuz tane one man show varsa fazladır diye düşünüyorum.
Stand-up'tan bahsediyorsunuz değil mi?
Stand-up'tan bahsediyorum. Stand-up komedi ayaküstü yapılan, zeki insanların yaptığı, kısa süren, yıldırım gibi çarpan müthiş bir mizah unsurudur. E biz de bak konuşanları yani, önce iyi konuşmayı, zeki olmayı gerekiyor. Belki zeki çok ama iyi konuşan yok.
Hiçbiri mi?
Bence hiçbiri. Cem Yılmaz dahil.
Beğeniyor musunuz Cem Yılmaz'ı?
Çok beğeniyorum. Çok zeki bir çocuk. Mükemmel işler yapıyor. Çok takdir ediyorum. Ama aktör kumaşı zayıf. Olmak zorunda değil yani, onu söyleyeyim. Stand-up'ta aktörlük gerekmiyor. Ama iyi konuşmak, doğru konuşmak, tonlama, tiplemede daha büyük başarılar bekliyor insan. Ben bekliyorum, Allah biliyor.
E, tiyatroda kimleri beğeniyorsunuz?
Ya tiyatroda da çok arkadaşım yetişti. Kadın erkek. Ben onları da takdirle karşılıyorum. Ama az buluyorum. Az buluyorum. Yani saysam on taneye geçmez.
Şevket'i beğeniyorsunuz galiba değil mi? Şevket Çoruh'u. Yaptığı işi özellikle tiyatro kurmasını
Şevket'in özellikle yaptığı işi beğeniyorum ve takdir ediyorum. Şevket gerçekten hiç kimsenin yapamadığı bir olayı yaptı. Bizim de yapamadığımızı yaptı.
nedir o isterseniz siz söyleyin.
Onun için de o kavuğu hak etti, kavuğu taşıdı. İnşallah da ona uygun da güzel şeyler yapacak.
Bütün e, varını yoğunu bir tiyatro kurmaya adadı değil mi? Ne enteresan bir şey.
Evet yani başka yan ürünlerden kazandığı paraları getirdi, tiyatroyu yaptı.
Diziden, oradan, buradan.
Çok da güzel bir tiyatro yaptı. Birkaç defa, birkaç defa gittim baba sahne, mükemmel.
Müthiş baba sahne. Ben de çok sık gidiyorum.
Çok güzel oyunlar da izledim orada. Bence mükemmel. Yani işte onların sayısının çok olması lazım. Ya bugün her ilde bir tiyatro niye yok kardeşim?
Şey seyrettiniz mi abi? Bir Baba Hamlet.
Ettim.
Muhteşem bir oyun değil mi?
Bence de muhteşem bir oyun. Çok da iyi oynuyordu. Özellikle Murat çok iyi oynuyordu. Şimdi kızımız nasıl oynuyor bilmiyorum.
Hmm.
O da yapıdan komik olmayı becerebilen bir kadındır. Bence o da başarılı olacaktır. Ama Murat çok iyi oynuyordu.
Deve Kuşu Kabare oyunlarında benim için böyle çok acayip zirveler vardır. O zirvelerden bir tanesi de sizin klasik Türk müziği eserlerini söylediğiniz anlardır.
Evet.
Ve böyle mest oluruz. Oralarda olamadım ben, yaşım yetmedi sahnede oturmaya, yani tiyatro şeyinde, seyirci sahnesinde ama e, seyrederken gördüğüm, dinlerken gördüğüm bunun seyirciden de muhteşem bir reaksiyon aldığı biraz.
Her oyunda bir tane patlatırdım öyle.
E, bir klasik Türk müziği eğitiminiz var mı Metin abi?
Hayır, benim müzik eğitimim yok. Ben notist değilim, usul bilmem. Kulak hafızam var.
Bir de çok haşır neşir oldum yani. Bizim evimizde de taş plaklar vardı. Hafız Bürhanettin Efendiler, Hafız Yaşarlar, Hafız Kemaller, Deniz Kızı Eftelyalar. O müzikle büyüdüm ben. Ee, o, o da kulağımda kaldığı için e, şan konserlerine de giderdim. Ee, sonradan Atatürk Kültür Merkezi'ndeki konserlere de giderdim. Yani cumartesi içmeme rağmen pazar on birde giderdim oraya. Hafif yanımdakiler çakır keyif olurdu ama <laughs>
<laughs> Solun solunumdan tabii.
gene de çok severim. Yani Üstad Nevzat Atlı çok büyük bir müzisyendir. Büyük bir şey, radyolog olmasına rağmen bu tarafa eğilmiş, bu tarafta büyük eserler vermiş. Büyük bir sanatçıdır.
En çok kimleri sever dinlersiniz?
Muhteşem bir adamdır. Yani o ekipten herkesi sever. Münip Utandı benim için çok iyi yorumculardan biridir. Adnan çok iyi yorumculardan biridir.
Nasıl oldu da Metin Akpınar'a bir albüm yapılmadı peki?
Çok teklif aldım ama ben biraz e, haddini bilen bir adamımdır. Bizim üstadlarımız derler ki beş yüz şarkıyı usul vurarak okuyamıyorsan şarkı söyleme.
beş yüz mü?
beş yüz şarkıyı. Ve, ve usul vurarak.
beş yüz şarkıyı şu an okuyanlar arasında bilen kaç kişi vardır çok merak ediyorum.
Şimdi bu böyle bir şey yok. Yani on beş şarkı ezberleyen solist oluyor. O ayrı bir şey. Ama bu olması gerekendir. O yüzden de böyle bir şey olmadı. Yani ben e, nasıl kompozisyon çalışıp yapıyorsam şarkı söylemeyi de öyle yapıyorum. O yüzden de sahneye çıkıp solist olmadım. Ama o derecede çok işler yaptık.